Hepinize merhaba değerli takipçilerim. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Değerli takipçilerim, e, kablosuz yaka mikrofonuyla ilk videomuz. E, nasıl bir deneyim? Çok güzel. Bütün testler tamamlandı. Kablolu yaka mikrofonuyla kablosuz yaka mikrofonun arasında acayip bir fark var. Mesela kablosun kablolu yaka mikrofonunda elimi çırpamıyordum, böyle alkış yapamıyordum. Çünkü kablosuna değiyordu ve kablosuna değdiği zaman cızırtı oluyordu. Ama burada rahat hareket edebiliyorum. Önümde bir şey yok. Çok güzel. Daha sonra kablolu yaka mikrofonu da takacağım ve arasındaki farkı göreceksiniz. Kablolu yaka mikrofonu son zamanlarda çok da patlama yapıyordu. Ee, böyle patlıyordu. Ufak ufak patlamalar oluyordu. Gö şey e, ses anlamında yani böyle cızırtılı şeyler oluyordu. O yüzden o kötüydü. Ee, iki tane mikrofon bana geldi. Şöyle bir kutuda, çok göstermeyeceğim. Markanın reklamını yapıyormuşuz gibi olmasın. Bu da diğer mikrofon değerli takipçiler. Nasıl bir mikrofon, çok güzel. Ee, böyle zaten görüyorsunuz yakamda. Kutusunda iki tane mikrofon geliyor. Ee, bu kutuda da şarjı var. Bir tane klips daha var. Biri kırıldığı takdirde başka bir tane takabilmek için. Ee, şarjı Type-C arkadaşlar. Şarjını telefona taktığım e, bir flash bellek şeklinde bir şey. Alı, alıcılı şey alıcı ya takıyoruz. Bu da klipsi. Yerim bir tane kırıldığı takdirde, çünkü bu plastik olduğu için koyuyoruz bunu ve bir kullanma kılavuzu da var içinde. İşte bakmadığımız değerli takipçiler. Şimdi bunu böyle yapalım.
Birinin eğer tabi bu mikrofonlar yani tak, yakıma taktığım mikrofon şarja değil, telefona taktığım kısım şarja çalıştığı için uzun şarj zaten uzun pil ömrü var. Hmm. Değerli takipçilerim, böyle sonunda kablosuz yaka mikrofonu da alabildim. Çok güzel. Ses konusunda yatırımlarım devam ediyor. Görüntü konusunda da ilerleyen zamanlarda yatırım daha da artacak. Şu an zaten yatır, e, görüntü iyi zaten. O yüzden bir sıkıntı yok. Şimdi kablolu yaka mikrofona geçelim. Sizi uğurlayalım. Kablosuz yaka mikrofondan çıkıyoruz. Evet değerli takipçiler, e, şimdi kablolu yaka mikrofonundayız ve aradaki farkı e, görüyorsunuz. Mesela bakın, elimi bak kablo değdirdim, parmağımı bile değdirdim, hemen cızıltı yapıyor. Gel yanıma Meryem gene. Meryem gene konuğumuz arkadaşlar. Her videoda niçin yanıma geliyor biliyor musunuz? Ver göstereyim şunu. Bunun için. Bunu çok seviyor. Bir de başka bir şey daha var. Bunu da göstereyim, var. Onu da vermez. Yani herkes kendi çıkarı için hareket ediyor arkadaşlar. Buna <laughs> bu kız bayağı dahil bile. Yanıma gel biraz. Evet, merhabalar. Tam gelme yanıma. Yeter. Hah, arkamdan geçti. Hah, bunu aldı bak. Mikrofon kılıfını almak için neler yapıyor. Bunu çok seviyormuş ya. Ben bunu verir miyim sana Meryem bilmiyorum, neyse. Değerli takipçilerim, mikrofonun incelerim, incelerimimiz, incelemelerimiz böyle, konuşamıyorum bu sıralar, ne oluyor bize ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bir rap geliyor. Kariyerimdeki ikinci rap. Kanalımızda yayınlanacaktır. Bir olumsuzluk, bir herhangi bir sıkıntı olmazsa yayınlayacağız. Değil mi Meryem? Bu kez niçin yayınlıyoruz Meryem? Bu videoda konuşmuyor. Yanıma gel. Neyse, orada otur. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok çok seviyorum. Biz kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.